Efendim bugün sizler için mimarların mimarı olarak adlandırdığımız ve bizim coğrafyamızın yetiştirdiği en büyük mimar Mimar Sinan'ın doğduğu topraklardayız. Gezici Radar sizler için Ağırnas'ı geziyor. Hadi başlayalım. Efendim bundan beş yüz yılı aşkın bir süre önce bu topraklarda doğan ve mührünü bütün dünyaya vuran Mimar Sinan'ın evindeyiz. Tam beş yüz otuz dört yıl önce Sinan bu evde doğdu ve ilk adımlarını bu topraklarda attı. Merve Bektaş'la birlikteyiz. Biraz Mimar Sinan evinden, evin özelliklerinden ve bildiğiniz kadarıyla Sinan'dan bahseder misiniz?
Burada Mimar Sinan yirmili yaşlarına kadar yaşadı. Mimar Sinan babası dedesi tarafından burada temelini attı. Mimar Sinan'ın dedesi Yusuf'tur, babası Abdülmennan'dır. Geçmişte Mimar Sinan'ın babası dedesi taş ustasıydı. Bu görmüş olduğunuz kemerli yapıları, taş yapıları Mimar Sinan'ın babası ve dedesi inşa etti. Mimar Sinan yirmili yaşlarına kadar burada kendini yetiştirirken burayı inceledi, gördü, yaşadı ve şu an günümüz dünyasında ne kalmış ise eserlerinde hepsini şu an bize yaşattı ve hissettirdi.
Yani bu üzerinde bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz mekan Mimar Sinan'ı Mimar Sinan yapan hamurun ta kendisi.
Evet.
Çünkü nereye gittiyse, hangi eseri bir köşeye bıraktıysa ya buradaki taşlardan, ya taş ustalarından, ya kemerli yapılardan ya da heybetiyle bizi kendisine hayran bırakan Erciyes'ten esinlendi. Ve Sinan'ın hangi eserine bakarsak bakalım gözlerimizin önüne hep Ağırnas geldi ve burada yaşadı, doğdu, öyle değil mi bu evde? Biraz da evden bahsedelim isterseniz.
Bu evin yapısı, bölge zaten volkanik bir bölge. Tüf denilen yumuşak kaya, volkanik taş, çabuk işlenilebilen, oyulabilen. E, bu görmüş olduğunuz taşlarsa yine bu bölgenin taş ocaklarından gelen, madenlerinden gelen taşlar. Mimar Sinan bu evde yaşarken sadece ev bu şekilde kalmadı. Yapı yirminci yüzyıla kadar kendini devam ettirdi.
Efendim yani Mimar Sinan bu topraklarda sadece adımlamadı. İşte üzerinde bulunduğumuz bu yapıdan hamurunu aldı ve kendini İstanbul'a, Edirne'ye, en güzel eserlerini yaptığı Türkiye'nin en güzel noktalarına taşıyabildi. Bir kez daha bizler de doğduğu topraklardan ve ilk adımını attığı diyarlardan kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz. Efendim Ağırnas'ta Halıcıoğlu Konağı'nın hemen önündeyiz ve üstümüzde bir dorak var. Aslında onun da güzel de bir hikayesi var. Tabii dorak bu topraklarla özdeşleşmiş ve yoğurt lezzetini sevenler için de vazgeçilmez bir unsur olarak kültürümüzdeki yerini hala koruyor. Ve hemen arkamızda da Ağırnas'ın hava durum taşı dorak hemen e, tablosu arkamızda, kendisi üstümüzde ve çalışmayı yapan Osman Hocam da yanımızda. Hocam biraz çalışmadan bahseder miyiz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ee, daha önce elektriğin olmadığı, E, buzdolabının olmadığı e, zamanlarda işte yiyecekleri korumak için e, insanların da tabii hayvanlara sütü vesairesi çok fazla ne yapacaklar? Hemen yoğurt yapıyorlar. İşte yoğurdu yapıyorsunuz, getiriyorsunuz, bunun üzerine döküyorsunuz. Evin büyüklüğüne göre, hayvan sayınızın büyüklüğüne göre, kapasiteye göre bu içine insan sığacak kadar, birkaç insan sığacak kadar da büyük olabiliyor. Bu filtre görevini yapıyor aslında. Bu e, yoğurttan süzülen sular da e, dışarıya veriliyor. E, yoğurdun içindeki suyu da aslında minimize ediyoruz bu, bu noktada. E, elektrik yok, buzdolabı yok. E, böylece korunuyor. Ne kadar süreyle korunuyor derseniz gerçekten bazen bir yıla yakın. Tabii bu açıkta, güneşte falan değil, yine yer altında, mağaralarda e, daha çok e, saklanan e, bir şey, yoğurt. Yoğurt hem çok bilindik yoğurtların dışında hem de kokusu biraz farklı. Hatta şunu söyleyebiliriz, bir kaşık dorak yoğurduyla bazen, yani abartılı olsa da kırk kişilik ayran çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu böyle kavanozların içine koyup e, dolaba falan e, bu işi bilenler, sevenler saklayıp bir yıl boyunca neredeyse tüketebiliyor. E, şimdi buna şey yapabilmek için, dikkat çekebilmek için bu şehirde şöyle beldede Ağırnas'ta böyle bir tabelaya ihtiyaç duyduk. Bu tabelada işte Ağırnas Halıcıoğlu hava durumu tahmini dorak taşı dedik. Şimdi bu dorak taşına biraz da dikkat çekebilmek için böyle bir tabela yaptık. Gördüğünüz gibi küçük boy güvenlik açısından da bir dorağı ahşaptan ve ipten salladık. Şimdi burada hem mizah var hem bilgi var. O ikisi bir arada. Dorak ıslak ise tahminimiz yağmur var. Dorak içinden su akıyor ise aşırı yağmurlu, içi dolmuş taşıyor. Eğer dorak kuru ise yağışsız, dorak üzeri beyaz ise kar. Dorağı göremiyorsanız şu bölge sisli manasında. Dorak üzerinde kuş varsa, e, dorak sallanıyorsa rüzgarsız, dorak yukarı aşağı e, işte zıplıyorsa deprem oluyor demek. E, yerde dorak gölgesi varsa hava güneşli demek. İşte bu şu bilgi ilginç bir bilgi. Sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de, ki biz buna ekinoks diyoruz, yani geceyle gündüzün eşit olduğu zamanda yeryüzünde ekvatora e, aynı mesafedeki kuzey ve güney yarımküreden herhangi bir objenin gölgesi aynı uzunluğu vermekte. Peki biz neden Temuca'yı seçtik? Şili'de herhangi bir... Ben rastgele seçtim, dürüstçe söyleyeyim. Çünkü Ağırnas'ın şu dorağın şu andaki e, ekvatora olan uzaklığı yaklaşık olarak dört bin üç yüz yedi kilometre.
Ve Temuca'nın da, Kuzey Yarımküre'deyiz. Temuca'nın da Güney Yarımküre'den, Şili'den ekvatora olan uzaklığı yine o kadar. Dolayısıyla eğer bu şeyi e, Dorağı götürsek biz Temuca'ya assak onun gölgesi de aynı mesafede uzunluk e, ölçtürecek bize. Dolayısıyla dedik ki e, hem bir e, coğrafi bilgi verelim hem dorak taşına dikkat çekelim. En alttaki ise herkese bıraktım onun şeysini, yorumunu herkese bıraktık.
Peki Dorak yoksa hocam?
Dorak yoksa niye yok acaba? Düşünün bakalım, yani herkesin muhtemelen farklı farklı şeyleri var, fikirleri var. Altta da bu dorağın koordinatları var. Gerçek koordinatlar onlar. Çok hassas koordinatlar. Şu anda bu şeyin, dorağın Ağırnas'ta, Koramaz Vadisi'nde, Kayseri'de, işte Orta Anadolu bölgesinde, Türkiye'de, Kuzey Yarımküre'de, dünyadaki şeysi North East olacak şekilde o şekilde ifade ediliyor. Enlem ve boylam olarak. Tabii herkesin görmesini isteriz.
Efendim herkese Ağırnas'a bekliyoruz ama çok kısa Osman Hoca anlattı zaten. Küçük bir parantez açacağım. Dorak, taş ve bu topraklar hakikaten Kayseri için çok önemli. Dorak da Ağırnas için çok önemli ama Dorak kadar önemli bir şey daha var, o da Osman Özsoy diyeyim. Çünkü <laughs> hakikaten bu topraklarda doğmuş, büyümüş ve ömrünün neredeyse tamamını bu topraklara vakfetmiş. E bu program aracılığıyla da tarihe küçük bir not bırakmış olalım. E, Dorak ne kadar sembolikse, Sinan ne kadar sembolikse Osman Hoca da o kadar Ağırnas için sembolik bir isim. Umarız bu tür çalışmaları e, uzun yıllar daha devam eder. Efendim unutulmaya yüz tutmuş ama kültürümüzün en önemli ögelerinden bir tanesi hiç kuşkusuz bu dokuma tezgahı ve halılar. Burası da Halıcıoğlu Konağı. Mustafa abinin baba mesleği ve işte bu konağa gelen misafirlere ve Ağırnas'a bu unutulmaya yüz tutmuş kültürümüzü gösteriyor ve gelecek nesillere de aktarılmasını sağlıyor. Efendim Halıcıoğlu Konağı'nın en belki de özel bölümlerinden bir tanesindeyiz. Mustafa Halıcıoğlu'yla beraberiz. Efendim sizi tanıyarak başlayalım. İsterseniz yavaş yavaş da şöyle turumuzu atalım.
Buralarda yaşadık, burada büyüdük. Daha sonra babamızın ocağı virane olmasın diye geldik. Buraları temizlettik ve restore etmeye başladık.
Burada yepyeni bir turizm atağına kalktınız. Sayın Valimiz başta olmak üzere sizlerle beraber muhteşem bir çalışmaya imza atıldı ve yavaş yavaş Ağırnas'ın ismi çok farklı yerlerde turizm anlamında anılmaya başlanıyor.
Evet, evet.
Emeğiniz büyük. Yapıdan birazcık bahsedelim isterseniz. Neler yaptınız?
Neler yaptığımızı şu anda görüyoruz. Yaptığımız tek şey temizlik. Burada yılların birikmiş e, molozu vardı, pisliği vardı. Bu pislikleri kova kova çıkarttık buralardan. Müze denetiminde çalıştık. Müze eşliğinde buraları temizliğe temizliğe çıkarttık ve tarihe bir ışık tuttuk. Demin de bahsettiğiniz gibi e, sağ olsun e, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek e, Bize çok manevi desteği oldu. Turizme çok desteği var. Sayın Valimizin onun da bize verdiği manevi destekle biz bir adım daha ileri gitmeye çalışıyoruz şu anda.
Peki efendim, ilerleyen süreçte burada neler göreceğiz? Kayserilileri ve Ağırnas'a gelecekleri neler bekliyor?
Şimdi inşallah e, ileride bizim kendimiz için değil de e, köyümüz için ne yapabiliriz? Turizm için ne yapabiliriz? Bizim için önemli olan bu. Yalnız benim buraları yapmamın bir önemi yok. Bütün köylü bu bilinçli olmalı. Herkes köyüne e, bir vefa borcumuz var bizim.
Kesinlikle.
Köyüme benim bir vefa borcum var. Babamdan dolayı ben, e, babam bu köyün demin de bahsettim en büyük halı imalatçısıydı. E, bundan sonra gelecek nesillere güzel bir şey bırakmak istiyoruz. Bütün çabamız bu. İnşallah yurt dışından çok güzel tepkiler alıyoruz. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Geliyorlar, geziyorlar, görüyorlar, mutlu oluyorlar. Bizim Ürgüp'ten geri kalır bir yanımız yok. Bir de bizimkilerin hepsi doğal.
Emeğinize sağlık diyelim. Efendim, Mimar Sinan'ın torunları hala o büyük mimarın eserlerine ve bırakmış olduğu bu güzel köye sahip çıkmaya çalışıyor. Mustafa Halıcıoğlu onlardan biri ve belki de en önemlilerinden biri. Umarız Ağırnas'ı önümüzdeki süreçte turizmde, gezi rehberlerinde ve Kayseri'nin görülmesi gereken noktalarının başında bulabiliriz. Efendim bugün yolculuğumuz mimarların en büyüğü olan Mimar Sinan'ın doğduğu topraklarda başladı ve onun ilk adımını attığı, ilk ağlama sesinin duyulduğu evden sizlere seslenmeye çalıştık ve programımızı hemen yanından Mimar Sinan'ın kapı komşusu olan ve şimdilerde Halıcıoğlu Konağı olarak bilinen Mustafa Halıcıoğlu ve ailesine ait bu yapıda sonlandırıyoruz. Ağırnas gelmeniz ve görmeniz için hala bütün güzellikleriyle sizi bekliyor.